Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün de muhabbet, sohbet etmeye devam ediyoruz efendim. Bizi anlatacağız, bizden şeyler anlatacağız her gün olduğu gibi. Yaşadığımız hayattan örnekler veriyoruz, tecrübelerimizi, yaşadıklarımızı paylaşıyoruz. Yaşanılan tecrübeleri, insanların hatıralarını sizlerle paylaşıyoruz. Bir nebze de olsa kıssadan hisse alalım diye de ufak kıssalar anlatıyoruz efendim. İnsan dünyada yaşarken canı her şeyi isteyebilir. İnsanız. Hani derler ya, can bu çekiyor. Evet, insanın nefsi her şeyi istermiş efendim. İyiyi de ister, kötüyü de ister, doğruyu da ister, yanlışı da ister. Nefis bu. Eskiler derlermiş ki nefis çocuk gibidir. Her şeyi ister. Zaten sana da onun için kızarlar. Koskoca adamsın, bu çocuğa mı uydun derler. Eğer nefsine uyarsan. Nefis bu, her şeyi ister. Ve istediği olmayınca ufak ufak oyunlara başlar. Küçük küçük hileler yapar bize. Ya ondan da ne olacak ki yapsan? Ya bu kadarcıktan da ne olur ki? Şunu yaptın ama bunu yaptıktan sonra şunu yapmanın da bir şeyi olmaz herhalde. Sen o kadar büyük bir şey yaptın, artık şöyle küçük bir ufak şey de kendine yapabilirsin gibi kıyıdan köşeden ince ince bize hileler yapar. Ve bu küçük küçük şeyler hayatımızda zamanla büyük büyük engellere dönüşü verebilir. O küçük zannettiğimiz şeyler başımızı çok ağrıtabilir. Zaten ne kadar problem çıkıyorsa o küçük şeylerden çıkıyor efendim. Çünkü küçük ya, hafife alınıyor, pek göze görünmüyor. Şimdi hiç kimse ben bugün gideyim de büyük günahlardan birini işleyeyim diye yola çıkmaz. Herkes kaçar o günahlardan, o fenalıklardan, kötü şeylerden herkes kendini muhafaza eder. Tehlike gözümüze küçük görünen şeylerden geliyor. Çünkü o küçük şeyler zamanla büyüyor, biz fark etmiyoruz. O büyüyor, güçleniyor, biz yaşlanıp zayıflıyoruz. Sonra onları düzeltmek daha zor oluyor. Yine bir hikayemiz var efendim. Adamın birisi yolun kenarına dikenler ekmiş. Valla niye ekmiş? Hikayeci bunu anlatmıyor. Bir adam yolun kenarına niye diken eker? Birine kızmış ekmiştir. Sınırını belirlemek için ekmiştir. Efendim canı diken görmek istiyordur, ekmiştir. Bilemiyoruz ama böyle bir şey yapmış. Dikenler büyüyüp gelişince yoldan geçenler rahatsız olmaya başlamış. Gelip geçenler, ya efendi bu dikenleri sök, insanları rahatsız etmesinler demeye başlamışlar. Fakat adam bunları duyuyor ama hiç aldırmıyormuş.
Bir gün alim bir zat oradan geçerken dikenleri gördükten sonra ona demiş ki, efendi, bu dikenleri mutlaka sök. Karşısındaki alime büyük bir zat olunca adam itiraz da edememiş. Demiş ki, eyvallah efendim, bir gün sökeceğim, söz. Adam habire bugün sökerim, yarın sökerim, ya şu işimi de halledeyim sonra sökerim, dur şunu da yapayım sonra sökerim derken, efendim günler geçiyor, dikenler büyüyor, güçlenip kuvvetleniyormuş. O alim zat adama tekrar denk gelmiş ve demiş ki, ey vaadinde durmayan adam, şu dikenleri sök. Bak bu işi sürüncemede bırakma, seni ikaz ediyorum demiş. Adam yine efendim baya gün var işte, yarın var, öbür gün var, ay var, yıl var, ya sökeceğim yani, söz verdim size. Mutlaka bu işi yapacağım demiş. Bunun üzerine o alim zat demiş ki, sen hep yarın diyerek bu işi erteliyorsun. Fakat şunu bil ki her geçen gün o dikenler büyüyüp güçleniyor. Dikenleri sökecek olan sen ise güçten kuvvetten düşüyorsun. Dikenler gün geçtikçe gençleşiyor, sense ihtiyarlıyorsun demiş. Kıssadan hisse efendim. Ertelemek iyi bir şey değil demek ki. Yapılması gereken, yapılması gerektiği anda yapılmalı demek ki. En büyük sıkıntımız yarın yaparım demek. Bu işi bugün halletmek varken yarına ertelemek. Kimin yarına çıkmaya senedi var? Onun için hemen şimdi yapmak önemli. Onun için Müslüman için derler ki Müslüman anın çocuğudur. Yani hemen o anın. Namaza başlayacağım, şu hafta bitsin, pazartesi günü başlayacağım. Hayır, namaza başlayacağım dedin ya, hemen o vaktin namazıyla başla diyorlar efendim. Yani ertelemek hoş bir şey değil. Çünkü ömür akıp gidiyor. Ertelediğimiz şeyler bizden gittikçe uzaklaşıyor ve zorlaşıyor. O yüzden ertelemeyelim efendim. Ne yapmamız gerekiyorsa yapmamız gereken anda ve zamanda yapalım ki kıymetini hem biz anlayalım hem de yaşadığımız çevremizdeki insanlar anlasın. Bugünlük de bizden bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.